Selamlar efendim, ben Şatır. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Wuthering Waves oyununun 2.7 yamasını baz alarak karakterlerin premium takımlarının ne durumda olduğunu gösteren bir tier list yapacağım. Bu tür tier listler ne kadar objektif olursa olsun kişinin şahsi görüşlerini de içerebilmektedir. Eğer benden farklı düşündüğünüz konular olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. İçeriklerimi beğeniyorsanız ve beni desteklemek istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. O zaman tier listimizi hızlıca başlayalım efendim. Bu yamayla gelen Galbrena ile başlayalım. Galbrena Qiuyuan Shorekeeper takımı şu anda oyundaki en güçlü takımlardan biri. Galbrena'nın premium takımında Qiuyuan ile birlikte bireysel hasarı yüksek oranda artmaktadır ve her türlü içeriğe rahat bir şekilde geçebilmektedir. O yüzden bu takımı S+ rankına koyacağım. Augusta takımı da aynı şekilde. Hem Augusta'nın hem de Iuno'nun hasarının yüksek olması ve Augusta'nın zamanı durdurma gibi bir özelliği olması bu takımı eşsiz ve çok güçlü bir konumda tutuyor. Rahat bir şekilde S+ rankına gidebilir. Iuno önceki videoda da söylediğim gibi bir DPS olmasa da hasarının neredeyse bir DPS kadar olması yüzünden bu tier liste ona özel bir takım yapmama sebep oluyor. Ama tabii ki bu takım S+ veya S rank'a girebilecek kadar güçlü bir durumda değil. Hasarının diğer takımlara göre az kalması sebebiyle E rankta bırakacağım. Phrolova'nın en iyi takımı bu yama Qiuyuan'ın gelmesiyle birlikte değişti. Şu anda Phrolova'nın en iyi takımı net bir şekilde Phrolova, Cantarella ve Qiuyuan'dır. Bu takımın hasarı ilk rotasyonda bir Galbrena Cartethyia takımı kadar vuramasa da ikinci ve üçüncü rotasyonlarda hasarı bu takımları geçebilmektedir ve Tower ile Whimpering Wastes gibi içeriklere çok rahat bir şekilde dönebilmektedir. O yüzden S+ rankına girebilmektedir. Cartethyia takımı çıktığından beri hala en güçlü takım durumunda. Cartethyia'nın rakipleri toplayabilmesi, geniş alan hasarı ve anlık hasarının yanı sıra Ciaccona'nın desteği ve hasarı bu takımı rahat bir şekilde zirveye çıkartıyor. O yüzden S+ rankında kalacak. Gelelim Premium Fusion takımına, yani Changli, Brant ve Lupa takımına. En son yaptığım tier liste bu takımı S rank'a koymuştum ve tekrar koyacağım. Bunun temel sebebi ise şöyle. Bu takımdaki karakterlerin hasarı birlikte olunca gerçekten yüksek değerlere ulaşıyor. Ama 3 karakterle sub DPS ve maalesef ki hasarları bir main DPS kadar fazla değil. İstatistiksel olarak baktığımızda hasarları Phrolova takımının birinci rotasyonu ile eşit ve Cartethyia, Galbrena, Augusta takımının altında yer alıyorlar. Kötü bir takım değil ve Whimpering Wastes ile Tower'ı da rahat bir şekilde yapabiliyorlar. Ama hasarlarının S Plus'taki takımlara göre az kalması sebebiyle S rankta tutmaya devam edeceğim. Zani takımı hakkında konuşmamız gerekirse Zani gerçekten bireysel olarak yüksek hasarlar çıkartan bir DPS karakteridir. Ama maalesef ki takımında olan Phoebe, Shorekeeper, Rover gibi karakterlerin hasarı takımın genel hasarını fazla arttıramadığından Premium Fusion takımı gibi toplam hasar açısından S Plus'taki takımların altında kalıyorlar. Bu yüzden S rank'a koyacağım. Phoebe'ye gelecek olursak DPS Phoebe takımları yapacağınız içeriğe göre değişkenlik gösterebiliyor ve ben bu takımların hepsini ele alarak konuşacağım. Phoebe Premium takımlarında içerikleri yapabilse de maalesef ki toplam hasar olarak güçsüz kaldığından E rankta tutmaya devam edeceğim.
Carlotta takımını ele alırsak kendisini en son E rank'a koymuştum. Bunun temel sebebi ise Whimpering Wastes gibi içerikleri S ranktaki karakterlere kıyasla Premium takımında yapamamasıydı. Takımın hasarı Zani takımına eşit olsa da Whimpering Wastes'taki yetersizliği bu takımı maalesef ki tekrardan E rankta bırakıyor. Camellya takımı için konuşmamız gerekirse maalesef ki Camellia'nın ve takımının hasarı genel olarak artık çok geride kaldığından ama gerekli bufflarla Viva ve Tower yapabildiğinden E rankta tutmaya devam edeceğim. Xiangli Yao için de Camellia'nın durumu geçerli. Kendisinin hasarı artık metaya ayak uyduramamaya başladığından ve uygun buff'la bile Whimpering Wastes'la zorlandığından bir ranka koyacağım. Jinhsi için de maalesef ki aynı şeyler söz konusu. Takım hasarı S ve S Plus rankın oldukça altında kaldığından ve Whimpering Wastes'ta maalesef karakter direkt işlevsiz kaldığından ötürü Xiangli Yao'ya kıyasla hasarı biraz daha fazla olsa da bir ranka koyacağım. Normal takımlarda son olarak Jiyan'ın takımını ele alırsak işler biraz değişik. Jiyan'ın bireysel hasarı daha demin bahsettiğim Camellya, Xiangli Yao ve Jinhsi takımının altında kalsa bile Iuno ve Shakuna'nın hasar katkılarıyla ve bufflarıyla neredeyse Premium Fusion takımı kadar hasar çıkartabiliyor. Bu yüzden daha deminki karakterlerin aksine Jiyan'ın Premium takımı S rank'a girebilmektedir. Quick Swap takımlarına geçelim. Carlotta zaten bireysel olarak çok güçlü bir durumda. Ekstradan Quick Swap takımların da Changli gibi karakterlerle oynandığında hem Tower hem de Whimpering Wastes gibi içerikleri çok rahat bir şekilde temizleyebilmekte. O yüzden rahatlıkla S rank'a girebilir. Changli için konuşmamız gerekirse bireysel hasarı Carlotta'ya göre gerçekten düşük kalsa da Quick Swap'ta yapabildiği animasyon iptalleriyle alanda çok az bir süre durarak harika hasarlar çıkartabildiğinden tekrardan S rank'a girebilir. Xiangli Yao Quick Swap takımı için konuşmamız gerekirse aslında bu takımın E rank'a düşmesi gerektiğini söyleyebilirim. Bunun temel sebebi Xiangli Yao, Carlotta'nın hasarına ve Changli'nin animasyon iptallerine sahip değil. İkisinin ortasında yer alıyor ve bu durum onu tamamen işlevsiz bırakmasa da diğer Quick Swap karakterlerinin gerisinde bırakıyor. Evet efendim, tier listemizin sonuna geldik ve bu tier listi elimden geldiğince yamalarla birlikte güncelleyip sizlere sunacağım. Önceden de dediğim gibi sıralamasını hak etmediğini düşündüğünüz bir takım varsa sebebiyle birlikte yorumlara yazabilirsiniz. O zaman kendinize iyi bakın efendim. İyi günler dilerim.